Ben artık o eğitime gitmeyi reddettim. Yani artık o onlarla selam bile vermiyorum. Bastım gittim işte dediğim gibi. Sonra sınav zamanı geldi çattı. Ben de Isparta'dan ilçeye geleceğim ya. Araç tam benim sınav saatinden bir dakika sonra falan otogarda oldu. Ben bunları aradım, işte otogardayım. İşte bekletebilir misiniz komisyonu falan. Onlar da bekletemeyiz, yapacak bir şey yok. Teşekkürler dediler. İlk sınav hakkım yandı benim böylelikle. Sonra ikinci, buna bir ücret ödeyip ikinci kez sınava girebiliyor musun? Ondan sonra akıllandım ben. Ee, Isparta'dan bir gün önce döndüm kendi yaşadığım yere ve artık sınav saatinde oradaydım ve hiç sürüş eğitimi almadığım halde e, komisyon üyeleri tabii kendim daha önce izledim artık yani bir şeylerden nasıl şu nasıl oluyor bu nasıl oluyor kendim geliştirdim. Çünkü o kursa da para vermiş bulundum. Şimdi vazgeçip başka bir yere gitsem o arada iyi paraydı yani toplu bir paraydı. Kendim bir şekilde açığı kapatmaya çalıştım ve tek de geçtim. Yani soğutmasına rağmen beni ama hala mesela bir araba deyince o dumura uğrarım mesela hani insanlara bu şekilde yaklaşmamak lazım. Bir işi seviyorsan ona göre yapacaksın. Sevmiyorsan, mutlu değilsen sadece para için olmaz o iş. Bak hala e, içim ehliyet deyince böyle bir burkulur. Benim de böyle bir nacizane anımdır ve hani yapmasa daha böyle sevecen. Mesela diğer kadınlar inenler çok mutlu, mesut, böyle şen şakrak kahkahalarla iniyor. Bu kadının sürdürdüğü eğitim, verdiği öğrenciler bir iniyor, suratları beş karış yerde. Mesela buna gerek yok, anladım. Ya emekli ol ya kendinin daha keyif aldığın bir şeylere yönel. Yani bırak, anladım, bir şeyleri dozunda da bırakmak lazım. Her şeyin dozu makbuldür diye <laughs> düşünüyorum yani. Bu şimdi görünce ehliyet hikayeleri, işte ehliyetimi alıyorum inşallah tek de alıyorum falan filan. İşte ben öyle bir sınav kaçırdım ama <laughs> ikinci de gene benimki de tek de sayılır. O kadına rağmen aldım. Sizinle kahve içerken biraz sohbet etmek istedim.